yirmi iki Temmuz güncelleme ayrıntıları. Hadi bakalım gelsin. yirmi iki Temmuz güncelleme ayrıntıları aşağıdaki gibidir. Yaklaşık yama boyutu beş yüz otuz altı nokta on bir megabayt. Etkinliklerimizi incelemiştik. Patricio'nun gizli teklifleri yirmi dokuz Temmuz'a kadar bir hafta boyunca devam edecek ve Patricio Bolcenek, e, çapraz taşı ve keskin ve sert kristal, e, kara kristal paketleri satıyor olacak elli enerji karşılığında eğer gidip geceleri ziyaret ederseniz. Ayrıca yüz yıllık ünlü tabloları yeniden yaratın reprodüksiyon, sanat reprodüksiyon çalışması Black Desert içerisinde geçmişte yapılmış olan portre sanat eserlerini e, taklit ederekten oyun içi karakterlerimizle benzer görüntüleri oluşturmaya çalışacağımız bir etkinlik. Örnekleri etkinlik sayfasında vardı. Yayının ilk safhasında etkinliklerimizi incelerken paylaşmıştık. Yayın tekrarından inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve eklemeler, düzenlemeler, içerikler. Leveli düşük olan av sahalarının verimini arttırmak için Agris'in hiddeti puanının birimi beş kat arttırıldı. Örnek on bin, elli bin. Agris'in hiddeti puanının birimin değişmesiyle av sahalarına göre tüketilen puan değiştirildi. Düşük levelli av, av sahalarında tüketilen miktar azalarak verimi arttırıldı ve normal av sahalarında bir değişiklik yapılmadı. Değişen puan miktarı Agris'in hiddeti maceracı rehberi aracılığıyla görüntüleyebilirsiniz. Agris'in hiddeti etkinleştirme şartı level elli altı olarak değiştirilmiş. Bu da artık daha yeni maceracıların rahat bir şekilde Agris'in hiddetine e, sahip olabileceklerini ve oradan yararlanabileceklerini ifade ediyor arkadaşlar. Devam edelim. Hemen böyle. E, level elli altıya ulaştığınızda macera günlüğü Magran kitabı şartı tamamladığınızda bile otomatik olarak Agris'in hiddeti aktifleşerek maksimum elli bin puana sahip olabilirsiniz ve günlük on beş bin puan yenileyebilirsiniz. Macera günlüğü Magran kitabı tamamlanmış olan maceracılar Magran kitabı ek ödülü alarak maksimum yüz bin puana sahip olabilir ve günlük yirmi bin puan yenileyebilirler. Macera günlüğü Magran'ın kitabını tamamlayarak elde edilebilen ödüller değişti. Ayrıca tuvala silah ve zırh için Priden pen seviyesine kadar yükseltmekte gerekli zamanı sindi karataş miktarları tekrardan azaltı, azaltılmış galiba. Bununla alakalı yama notlarının ayrıntılarında bir şey yok ama geçtiğimiz haftaki e, yama notlarının Bu haftaya taşan bir kısmı olabilir bu. Öyle tahmin ediyorum. Gördüğünüz üzere Magran kitabının birden ona kadar bütün bölümlerinde kazanabileceğiniz e, maksimum agresin hiddeti puanı ve yenilenebilecek günlük miktarlardaki artışlar liste olarak verilmiş. Ayrıca beceri ön ayarında bekleme süresi ve hızlı tuş barına kaydetme ayarları geliştirilmiş. yirmi iki Temmuz Çarşamba bakımı ile sohbet grubu birikmiş öneri sayısı sıfırlandı ve bununla birlikte altın, gümüş ve bakır kara simgelerine sahip maceracılara sıkı çalışmalarından dolayı minnettarlığın bir göstergesi olarak doksan günlük kullanabilecekleri ünvanlar dağıtıldı. Maceracı salonu için on dokuz sohbet grubu arasından altın, gümüş, bakır kararuh simgelerine sahip maceracılara ünvan verilmiştir. İşte gördüğünüz üzere e, temel sohbet grupları Ay Halesi Anı, Okyanus Kılıç Balığı, Savaş Arenası, Histeria Meydanı, Florin Yöre Toplantısı, Garnier Topluluğu ve Maceracı Salonu. Ee, bunun dışında bu maceracı salonuna ek olarak bildiğimiz üzere sınıf odaları da var. Bunlardaki e, şeyleri de muhtemelen hesaba katıyorlar. Ve sezon sunucusundaki değişikliklere bakalım. Valencia, Kamasilvia, Dryan ve benzeri belirli ağ bölgelerine sezon karakterleriyle yapılabilen bölge görevleri eklenmiş. Av sahalarına göre toplam iki bölge görevi mevcut olup e, bu görevler kabul etme şartı karşılandığında otomatik olarak kabul edilecekmiş. Hedef bölgelerdeki canavarlar avlanıldığında sağ köşedeki arayüzde sayı artar ve hedefe ulaşıldığında maceracılara yardımcı olan eşyalar ödül olarak elde edilir. Av sahalarının zorluk derecelerine göre level sınırlamaları vardır. Ayrıca zorluğa bağlı olarak av sahalarından elde edilebilen ödüller farklılık göstermektedir demiş. Başim, Naga, Tityum Vadisi, Çağrı, Gahaz, Hilal, Fadus, Polin Ormanı, Şerekan ve Kızıl Kurt Köyü'nde e, level elli altıdan başlayarak level altmışa kadar bu av bölgelerine giren sezon karakterleriyle elde edebileceğiniz özel ödüller olduğunu hatırlatalım. Yine yükseltme malzemeleri bunlar. Zamanın sindiği karataş, arıtılmış sihirli karataş e, ve e, tuvala cevherleri. Sezon meydan okumalarının adı sezon pasosu olarak değiştirildi ve sezon sunucusunda uygulanan görevlerden yükseltme daha hassaslaşan Tuvala One Brace bir görevi yapılırken karakter T derece One Brace taktığında veya sahip olduğunda Fugar ile etkileşime geçilirken görevle ilgili butonun görüntülenmemesi sorunu düzeltilmiş.
Karakterlerde <clears throat> savaşçıda belirli uyanış becerileri kullanıldıktan sonra ana silaha geçiş yapılırken geçişin sorunsuz olacağı şekilde düzeltilmiş. Cadı ve büyücüde aktarım, ışınlanma veya sihirli kaçış becerilerinden sonra kara ruh, es meteor yağmuru alan becerisi kullanıldığında e, kara ruh becerisi düzgün etkinleşecek şekilde düzeltilmiş ve Valkyrie'de kara ruh kutsal ensar becerisi sergilenirken görüntülenen saldırı gerçek saldırıya uyacak şekilde düzenlenmiş arkadaşlar. Eşya güncellemeleri olarak ticaret eşyalarının açıklamasında nereden alınacaklarına dair bir içerik eklenmiş. Yani bütün ticaret eşyalarının nereden satın alınabileceğini artık öğrenebileceğiz üzerlerine gelip bu imparatorluk ticareti yapan arkadaşlar için büyük avantaj sağlayacak. Tüm kategorilerde uygulanan indirim kuponlarına bir uyarı metni eklenmiş. Aktarım silah kıyafet kutusu veya içeriğine açıldığında elde edilebilecek eşyalarla ilgili açıklamalar eklemişler ve canavarlarla alakalı yama notlarına bakıyoruz. Boss isyancıların lideri görevinde ortaya çıkan Alrundi çıktıktan sonra daha hızlı savaşılabilecek şekilde geliştirilmiş. Yani oradaki küçük ara e, animasyon kısaltılmış anlaşıldığı kadarıyla. Şiddetli Şuz muhafız gladyatör canavarlarının A P ve H P'si Şuz muhafızı av sahasının zorluk derecesine uygun bir şekilde arttırıldı. Kron Kalesi bölgesinde ortaya çıkan canavarlardan elde edilen X P oranının anormal olması sorunu düzeltildi. Mühür taşını geri al görevinde ortaya çıkan Tepegöz artık minimap'te boss derecesi ile görüntülenebilecek ve karanlık geçit canavarlarından Çelik Nux'un ileri doğru hareket ederek döner saldırı yaparken hasarın geç uygulanma sorunu düzeltilmiş. Navaron Bozkırı'ndaki karanlık geçit canavarlarına Ahip Grifon tarafından yapılan belirli becerilerde hasarın geç uygulanma sorunu düzeltilmiş. Bre ağacı harabeleri karanlık geçit canavarlarının harabe muhafız kulesinin ses efektinin birden fazla duyulma sorunu düzeltilmiş ve zaman zaman Kratuga kadim harabelerinde birinci canavar dalgası tamamlandığında yakındaki odada farklı bir maceracı olması durumunda ikinci veya üçüncü dalgaların başka bir noktaya çağrılması sorunu düzeltilmiş. Çok iyi. Bununla alakalı çeşitli durumlar yaşayan arkadaşlarımız vardı. Bu sorun çözüldüğüne sevindik. Bineklerdeki değişiklikler: Eperya Kalyon'a binildiğinde karakter adının aşağıda görüntülenmesi sorunu düzeltilmiş. Şayı eşeğe bindikten sonra otomatik yönlendirme sırasında araziye takılarak eşeğin yerinde hareketini tekrar etme durumunda belirli bir süre sonra eşeğin otomatik olarak durmama sorunu düzeltilmiş ve balon biniş bileti satışını yapan Lisan ve Kalix'in diyalog metni düzeltilmiş.
Görev bilgi düzenlemeleri. Ee, ana görev olan operasyon görevinde ortaya çıkan yaralı Delphi Şövalyesi'nin macerayı takip etme hareketi doğallaştırıldı. Çok güzel. Kanser ediyordu bizi. <laughs> Çok yavaş bir şekilde hareket ediyordu. Artık umarım daha hızlı bir şekilde o arkadaş gelip de e, bir an önce onu götürmemiz gereken yere ulaştırabiliriz. Kalpion ana görevlerinden ritüel görevi devam ederken ana görev ilerlemesine yardımcı olmak için görev nesnesine Kara Rehber diyalog metni eklenmiş ve binek amblemi gizli muhafızın simgesi görevi Kalpion ana görevlerine taşınmış, güzel olmuş. Yeni başlayan maceracılara aşama beş at simgesi anlamında büyük bir kolaylık sağlayacaktır. Bu görev aile başına yalnızca bir kez yapılabilen bir görev olmasından ötürü mevcut görevi tamamlamış olması durumunda sonraki göreve geçiş yapılır diyor. Mahkumlara davranış biçimi görev ödülü olarak elde edilebilen Trina duası buff'ının süresi değiştirilmiş, bir saatten beş dakikaya düşürmüşler. Kalpion Tapınağı'nda Marta iki'nin kamera açısı doğallaştırılmış ve Kalpion ana görevlerinden kimseye güvenme görevini tamamlama N P C'si Cadı Tapınağı'na gelen Like Ber olarak değiştirilmiş. Valencia Doğu Kum Krallığı arayışında görevini kabul etme koşulu tekrar level elli altı olarak değiştirilmiş. Bunu yükseltmişlerdi level elli yedi olarak. Tekrar level elli altı olarak değiştirilmiş. İyileşmeye başlayan yara görevi yapılırken canavarlar N P C diyaloğunu kesmeyecek şekilde düzenlendi ve daha istikrarlı bir gelişim için Kalpion ana görevleri daha fazla H P pod orta verecek şekilde değiştirilmiş, güncellenmiş. Görevler penceresi üzerinden ana görev sekmesinden Şahi karakteri için yetenek görevini kabul etme koşulunun hatalı görüntülenmesi sorunu düzeltilmiş ve arayüzdeki e, güncelleme ayrıntılarını inceleyelim. Yükseltme penceresi ile birlikte açılan envanter penceresinin alt tarafına ekipman butonu eklendi. Böylece yükseltme için Kara Ruh'u çağırdığınızda yükseltme penceresini kapatmadan ekipman penceresini açarak giydiğiniz ekipmanları direkt çıkartıp oradan yükseltmeye koyabileceksiniz arkadaşlar. Lucky Arrow mini oyun penceresinde toplama yaparken hangi aşamada olduğunuzu gösteren içeriye satır sonu eklenmiş. Bu da güzel bir şey. Lucky Arrow toplayan varsa ne dediğimizi anlıyordur arkadaşlar. Arş Arenası penceresinde karşılaşma yapılırken zaman zaman Kara Ruh'un öfke göstergesi ve H P'nin anormal görüntülenme sorunu düzeltilmiş.
Agris'in hiddeti simgesi kullanılırken görüntülenen dairesel görüntü boşluksuz olarak konumlanacak şekilde ayarlanmış ve kahramanlar salonu bazı arka plan görsellerinin doğal olmama sorunu düzeltilmiş. Aşağıda belirtilen bölgelerde belirli konumlarda yapıların anormal görüntülenme sorunları düzeltilmiş. Hilal Dağları, Gürleyen Toprak ve Kuzey Kaya Dağı. Karakter özelleştirme yapılırken zaman zaman burç açıklamalarının kaybolmama sorunu düzeltilmiş ve düşen eşya bilgisinde Cadı Mabedi ve Cadı Tapınağı'nda elde edilemeyen bir eşya olan bolluğun sihirli kristal zırh eşyasının elde edilebiliyor şeklinde görünme sorunu düzeltilmiş. Aşağıdaki pencerelerin tasarımları değiştirilmiş ve pencere arayüzünün yanı sıra içeriklerindeki boşluklar düzenlenmiş. Yardım penceresi, üretim notları, kısa yol yardım, klan sıralaması, savaş kahramanı sıralaması, kan altarı sıralaması, stil albüm, fotoğraf galerisi, Black Desert Global Lab, e, Kara Rum macerası ve kullanıcı sözleşmesi pencereleri tekrardan düzenlenmiş. Ekipman penceresine süresi dolan ve etkileri uygulanamayan eşyalar e, takılı olduğunu ayırt edebilmek için bir efekt eklenmiş. Çok güzel. Kron taşı kullanarak Naro ekipmanlarını yükselttikten sonra malzemenin eksik olma durumunda açıklama metni ile butonun çakışma durumu düzeltilmiş. Gezgin haritası ve arkeolog haritası hızlı kısa yol slotuna kaydedilerek kullanıldığında fare imlecinin kaybolma sorunu düzeltilmiş ve gemi bilgisi penceresinde ekipman ve görünüm slotun simgesinin büyük küçük gemilerin boyutuna göre görüntülenecek şekilde düzeltilmiş. Ve son olarak düzeltme ve değişiklikler, burayı bildiğiniz üzere ben okumuyorum. Yama notları sayfasının en son kısmına gelip buradaki birkaç satırı okuyabilirsiniz. Genellikle bilinen sorunlarla alakalı ufak tefek grafik düzeltmesi vesaire gibi çok böyle mühim olmayan, herkesi ilgilendirmeyen, sınıfa, kişiye ya da belli bir e, duruma has özel durumlar. E, yirmi iki Temmuz güncellemesinin burada sonuna geldik arkadaşlar. Yaklaşık bir saat yedi dakika sürmüş yama notu incelememiz. Normal e, geçtiğimiz haftaki güncelleme ayrıntılarına nazaran azıcık kısa sürdüğünü söyleyebilirim. E, dilerseniz kaçırdığınız bir nokta varsa yama notlarıyla alakalı ayrıntıları yayın geçmişimizden takip edebilir ya da ilerleyen günlerde YouTube'a upload ettikten sonra YouTube videolarından takip edebilirsiniz. Kanalımızın bağlantısı, e, YouTube kanalımızın bağlantısı aşağıda YouTube linkine tıklayarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum eşlik eden arkadaşlarıma. Eee yirmi iki Temmuz yama notları bununla sınırlıydı. Önümüzdeki haftaki yama notlarında tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.